Kenan kızı Ayşe Özkayalı. Kerem Yiğiter'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Muhsinoğlu Kerem Yiğiter, hiçbir etki ve baskı altında kalmadan Kenan kızı Ayşe Özkayalı'yı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahitlik eder misiniz?
Evet.
Kanunların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Rıza.
Senin gibi yalancı bir adamı ne mutlu ki hiç sevmiyorum.
Benim düşüncelerimin senin dudaklarından dökülmesi ne kadar hoş. Ne mutlu ki birbirimiz için yaratılmamışız. Ne yapıyorsun ya? Sen hayatında hiç dans etmedin mi? Kendini bana bırak. Tamam, vallahi. Güven bana. Eteğini tut. Dön. Ve boz.
Ya ayağıma basıyorsun.
Lan hem zorla kaldırıyor hem de laf ediyorsun ya. Herkes bize bakıyor.
Sen şimdi elini belime koy.
Ne oğlum millet bakıyor ya. Bu ne, sevgili miyiz biz?
Manyak manyak konuşma Rıza. Karı kocayız biz.
Erkut abi fazla içmesen mi be abi?
Karışmayın lan bugün bana. Bugün benim en mutlu günüm oğlum.
İyi değilsin abi, kendine gel.
Kes lan.
Sen nereden biliyorsun bakayım öyle dansları?
<laughs> Ayol sanki direkt dansından mı bahsediyor?
O ne kız?
Ben sana evde yaparım.
Allah Allah.
Sen kendini dansa bırak şimdi. Rahat ol.
Kes lan kes şunu, önünü kes. Önünü kes. Siz niye içmiyorsunuz lan? Oğlum hadi için. Hadi hadi. Herkes içecek bu akşam. Al bakalım.
Bak bu kesin sakatlık çıkaracak.
Rıza saçmalama diyorum ya. Dans et. kırk yılda bir ediyoruz zaten.
Erkut abi dikkat et abi.
Garson gel buraya.
Sen işine bak oğlum. Çok özür diliyorum.
Lan oğlum ne yapıyorsun lan?
Tamam tamam tamam. Tamam gel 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 biz oturalım gel gel sen gerildin.
Kardeş ne yapıyorsun ya? <laughs> Oğlum bir şey diyeceğim, içimiz kıyıldı. Şöyle bir neşeyle bir şeyler aç da bir oynayalım be.
Yok ben de öyle havalar ya.
Vardır kardeşim sen de bir lorke lorke bir şeyler aç.
Abi vallahi yok.
Oğlum vardır lan, aç, uğraştırma beni.
Var abi, hallederiz.
Ha aslanım benim. Ah!
Şş, otur otur, ne yapıyorsun?
Gel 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 kalk abi. Ya kalk abi ya. Ya kalk hadi hadi gel gel gel.
Bak bu sakatlık çıkaracak ha. Vallahi sakatlık çıkaracak.
Ya otur diyorum Rıza, genç onlar ya, bırak.
Telefonum! Telefonum! Gel şöyle. Ya telefonum ya, Allah kahretsin ya.
Gel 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 tutun şunu. Bir dakika.
Adam da düştü. E bravo Kerem. Cümle aleme rezil olduk.
Al telefonu al. Telefonu al, telefonu.
Gel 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 gel. Gel. Tamam tamam tamam. Bir yerine bir şey oldu mu?
Telefonum nerede? Telefonum
Lan bırak şimdi telefonu, bırak bırak şu haline bak.
Abi telefonum ya. Abi. Abi gitmiş işte ya. Gitmiş, çalışmıyor ya. Ya daha taksidi bitmemişti abi. Oy ya vallahi gitmiş, bozulmuş. Çalışmıyor işte ya.
Tamam oğlum, yerinde bir şey var mı ya?
Bunun kamerası çok güzeldi bu ya. Ben bunu bir siyah, bu mat rengine vurulmuştum.
Oğlum.
Oy Bluetooth'una kurban oldum ya.
Tamam.
Çalışmıyor işte, Allah kahretsin, keşke ben ölseydim.
Aa oğlum ne diyorsun? Allah korusun öyle şey olur mu hiç ya?
Abi bak ne bu telefon, siyah telefon. Al al senin olsun, hadi al. Hadi abicim hadi. Al senin olsun, hadi al.
Ya bu arada Erkut abimin son yaptığı vukuatı için tekrar tekrar özür dilerim.
Olur mu kızım öyle şey? Düğünlerde olur böyle şeyler. Nazar çıktı diye bakacaksın. Sen yarın sabah bana hatırlat da şöyle güzel bir telefon alayım sana.
Ha, birader hayırlı olsun. Ayşe sana da hayırlı olsun.
Sağ ol.
E insan bir balayına gider. Bir enteresan.
Keşke yenge. Ani olunca işte böyle. Hem benim de şirkette işlerim var. Ayşe de okuluyla uğraşacak.
Tabii canım tabii. Çocuklar ne istiyorsa öyle olacak. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Allah bir yastıkta kocasın.
Vay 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 benim aslan kardeşim. Hadi bakalım maşallah. Hadi hayırlı olsun.
Sağ olun.
Canım tebrikler. Pardon.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Şimdi benim acelem var ama sen lütfen rahatına bak. İstersen projeksiyonu aç, film izle. İstediğini yap yani.
Yok, ben kitaplarımı getirdim zaten.
Bak acıkırsan susarsan da mutfağın yerini biliyorsun. Lütfen çekinme, istediğini al.
Ya sence ilk günden gitmen doğru mu?
İstersen kalayım.
Ay ben onu mu ima ettim?
Ben neyi ima ettiğini düşünmüş olabilirim?
Ya Ceyda geldi burada iki saat konuştu. Yani bulmacayı çözmüş gibi duruyor.
Evet çözmüş. Ama artık çok geç. İmzalar atıldı. Korkmanı gerektirecek bir şey yok.
Yani korkuyorum. Bence sen de dikkat etsen iyi edersin.
Ya ben magazin basınını atlata atlata uzman olmuşum.
<laughs> Sen mi magazin basını atlattın? Her gün magazindesin ya.
İşte senin gördüğün o buzdağının görünen kısmı. Ben istemedikten sonra kimse beni yakalayamaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?